Değerli arkadaşlar merhaba, ben Özgür Maral. Bugün 19 Ağustos 2016. Binary Book ikili kitap platformundayız. Yatırımımıza geçmeden önce bir küçük uyarı yapmak istiyorum. Yaptığımız iş gereği Forex yatırımları yaptığımız için tanıyanlar elbet çok ve bana mailler geliyor. Yani işte Özgür abi şu firmaya yatırım yaptım, şöyle ulaşamıyorum. Şu firmaya yatırım yaptım, böyle ben paramı çekemiyorum gibi bir sürü şikayet alıyorum. Ve ben de tabii bunlara bir şey diyemiyorum. Yani ben hani boşuna da bu firmayı size önermiyorum. Yani sıkıntısı olmayan, muhatap bulabileceğiniz, 2 yıldır benim hani tetkik ettiğim ve yatırım yaptığım bir yer. Tabii onlara bir şey diyemiyorum arkadaşım diyorum ya, ben artık senin bileceğin bir şey diyorum. Birçok firma ismi var tabii, söylemek istemiyorum ama yani 2 aydır 3 aydır ulaşamadıklarını, içeride işte 2000 dolar 3000 dolar gibi paralarının olduğunu, buradan nasıl paralarını alabileceklerini falan söylüyorlar. Ben bununla ilgili bir şey yapamam ve söyleyemem diyorum. O konuda dikkatli olmanızı öneriyorum. Yani bu firma olması önemli değil. Güvenilir, gerçekten size muhatap olabilecek kaliteli firmalarla çalışmanızı öneririm. Yoksa paranızı dahi alamayabilirsiniz diyerek şu an yatırım yapmaya ben başlayacağım. Bu bir uyarıydı sadece. Paranızı sokağa atmayın diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, basit bir şekilde böyle anlatmıştım. Şimdi burada bir takım bakın yatırım stilleri var. Genel adı Forex ama işte ikililer var, çiftler var, uzun vadeli var, tek dokunuş, merdiven gibi. Şurada da anlık takip var. Bu anlık takibi daha önce bahsetmiştim. Bu anlık takibe bastığınız zaman arkadaşlar, şöyle basayım göstereyim ben. Bir takım gerçek yatırımcılar görüyorsunuz burada. Bu gerçek yatırımcıların başarı oranları var. Takipçileri var. Ve dilerseniz eğer bunların başarılarına ortak olabiliyorsunuz. Bunlar gerçek yatırımcılar. Örneğin şuradaki arkadaş %78 bir başarı elde etmiş şu ana kadar. Ve şu ana kadar kazandığı tutarı burada gösteriyor. Ne kadar kazanmış? 134.320 dolar. Şuradaki bir arkadaşımız %78 bir başarı elde etmiş. İsimleri falan burada. Şimdi telaffuz edemiyorum bunları tam. ID'si falan var. Bu ID'si yatırımcı ID'sidir. Mesela bu da ne kazanmış? Şu ana kadar 213 dolar kazanmış. Ama paranın büyüklüğü de tabii daha önemli derseniz şuraları falan şey yapabiliyorsunuz. Yatırım yapabiliyorsunuz. Takipçi sayılarına pozisyon 322 pozisyon, 918 pozisyon almış. Buradan arkadaşlar bunu takip edebiliyorsunuz. Kaç gün istiyorsanız bir gün veyahut da daha fazla gün, bir hafta, bir yıl dahi olabilir. Limiti siz belirliyorsunuz. Yani 50 dolarla diyorsunuz işte Diyelim 1000 dolar arasında yatırım yapsın veya sadece 50 dolarlık işlemler açsın benim için. Takip et butonuna tıklıyorsunuz ve size bunları yani o arkadaş artık o yatırımcı broker yatırım yaptıkça siz de aynı yatırımı yapmış olacaksınız ve başarısına ortak olabileceksiniz. Buradan hangi döviz çiftinden yatırım yapmak istediğinizde yazıp oradaki yatırımcıları da görmeniz mümkün. Mesela bu %100 bir başarı elde etmiş buradaki kişi. Bunu da bu şekilde göstereyim ama benim kendi ilgilendiğim alan turbo, kısa vadeli opsiyonlar. Yöntemim bununla alakalı çünkü. Ve kısaca tekrar şöyle bir ben bahsedeyim. Yani buraya bakıyoruz. Bu bizim yatırım yapacağımız mekan. Turbodayız şu an. Euro dolara genellikle yatırım yapıyorum ben ve buradaki süre diliminin 60 saniye olmasına dikkat ediyorum. Şimdi buradaki yatırımcılar %60'lık bir tacir kısmı alım yönüne doğru şu an bugün içerisinde yatırım yapmış. Bunu bir de hani bu ücretsiz bir site size tavsiye etmiştim. trinvesting.com. Orada da bir teyit etmenizde fayda var. Yani yararlı sonuçlar veriyor bence. Ama şu an mesela 5 dakikalık euro doların görüntüsüyle buradaki Binary Book'taki tacirler pek uyumlu gözükmüyor. Onun için şu an için onu bir kenara bırakıyorum. Bir de buna bakalım. Amerikan doları Japon yeni. Bir de ona bakalım arkadaşlar. Uyumlu olacak mı? Baktığımız zaman 5 dakikaya bakıyoruz. Yani o da pek bana bir uygun görüntü vermiyor. Şu an ortalarda gözükmekte. Ne yapabiliriz başka? Amerikan doları Kanada dolarına bakalım. %63'lük bir yatırımcı tercihine karşılık burada ne var? Arkadaşlar ona bir bakayım. Amerikan doları Kanada doları şuradan tıklıyorum. Evet, bu uygun bir pozisyon olabilir. Bakın. Ama saatlik açmışız. Bunu 5 dakikalık ve bir, evet şu an uygun. Bir iki adım atalım arkadaşlar şu an. Evet, alım yönüne doğru uygun pozisyonu yakaladığımızı düşünerek 5 dolarlık bir adım atıyoruz. Yani bir iki ufak hamleyle hangi yöne trend eğiliminin olduğunu çözümlememiz mümkün. Tabii ki daha ileriki aşamalarda bazı şablonlardan, bazı araçlardan, MT4'ten, indikatörlerden yararlanabileceksiniz. Ama ilk aşamada bu gayet yeterli bir sonuç bize verdiğini düşünüyorum arkadaşlar.
Burada süreyi göreceksiniz. Şu an kırmızı gözüküyor çünkü kayıp. Gri pozisyon bağlı demek. Yani aynı parayı veriyor. Şuraya girdiğimiz kur. Şurası. Şurada da biz yükseleceğini tahmin ettik. 773'ten ama şu an aşağısında kaldı. Şu an için tahminimizde yanılmış gözüküyoruz ama henüz yapacağımız işlemler bitmedi. Diğer adımlarında şöyle göstermemiz lazım. Bakalım belki de son anda kurtulacaktır. Kaybedildi. Hemen ikinci adıma geçiyoruz. Aynı yöne doğru adımımızı attık. Investing.com'dan da bir bakalım yine. Bir dakikada ne gösteriyor Amerikan doları, Kanada doları. O biraz karışık ama 5 dakikada yönü önü açık gözükmekte indikatörlerde. Oldukça düştü. Ama diğer adımları göstereceğiz. Bu biliyorsunuz ben bu yönteme 4 adım yöntem adını verdim. Şu an için kayıptaymış gibi gözüküyor paramız. 5 önce koyduk, 20 sonra koyduk, 25 dolar ama bunun devamı var. Şimdi burada kaybederse hiç duraksamadan diğer adıma doğru geçeceğiz. Görünen o ki bu pozisyonumuz da kaybetti. Piyasanın dalgalanmasından. Şimdi hemen diğer adıma geçişi yaptık. Artık buradan yükselip karımızı almasını bekliyoruz. Şu an içeride 5 dolar, 20, 50, 75 dolar içeride. Kazanacağımız para şu an için 7,5 dolar. Üçüncü adımda bakın iyice yükseldi. Piyasanın o hareketini, rüzgarını üzerinden attı. Son 30 saniye, 29 saniye var. Arkadaşlar şimdi ben olumsuz eleştirilere de aslında açığım ama yani çünkü burada bakıyorlar bana, firmalara gidiyorlar, belki kaybediyorlar, belki kazanıyorlar. Yani olumsuz eleştirilerden de kendime düşen payı alabilirim ama hakarete, küfre biliyorsunuz hiç kimse razı olmaz. Yani gerçek hayatta da böyle, sokakta da bu böyle. Ben onlardan dolayı biraz üzülüyorum. Yoksa olumsuz eleştirilerde bakıyorum, kendime düşen tedbirleri alıyorum. Yani bunu söylemek istiyorum ve yorumlarınızı her zaman bekliyorum.
Başka firmalara gidip de arkadaşlar kendinizi rezil etmeyin. Bana e-mailler geliyor, çok sayıda geliyor. Firma isimlerini paylaşmıyorum, etik olmaz. Ama 2-3 aydır paralarını alamadıklarını, kimseyle muhatap olamadıklarını söylüyorlar. Ben de onun için diyorum ki bu firmaları size öneriyorum. Sağlam bulduğum, kaliteli bulduğum, kendim de yatırım yaptığım firmaları. Ondan dolayı herkes kendi, kendi biliyor arkadaşlar yapacağı işi diyorum. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.